Dizilerin yakışıklı oyuncularından Berk Oktay şu sıralar zor zamanlar geçiriyor. Sırtından ciddi bir sakatlık geçiren Berk Oktay her şeyi Show T V'ye anlattı.
Uzun zamandır ortalarda görünmeyen dizilerin yakışıklı oyuncusu Berk Oktay'la buluştuk ve keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Nerelerdeydi, neler yapıyordu merak ettik doğrusu.
Tatil yapmamaya çalışıyorum. O yüzden de biraz böyle gözden ırak ama işime devam eden bir süreç geçiriyorum.
İyi gördük Berk Oktay'ı. Yalnız sanki biraz rahatsız oturuyormuş gibi bir hali var. Hayırdır?
Belimi sakatladım. O yüzden sizler de kusura bakmayın, böyle oturuyoruz burada. Ee, spor yapamadım. Spor benim hayatımın en önemli şeylerinden bir tanesi. Ama bir ay boyunca şehir dışında olduğum için e, spor yapamadım hep çalışmaktan. Sonra gelip e, bilinçsiz bir şekilde spora başlayınca bir özlemle birdenbire belimi sakatladım.
Çok geçmiş olsun ne diyelim. Peki durumu nasıl? Çok mu kötü?
Bel sakatlığı hep bahsederlerdi de ben de yaşayarak öğrendim. Şimdi bayağı bir hareket edemiyorum. Belde e, bu diskler var işte. Üst taraftaki disklerde biraz kayma olmuş. E, sinir sıkışması varmış. Bir de omurgada düzleşme varmış. Bakalım inşallah, doktor henüz ameliyatlık bir şey yok dedi ama <laughs> ömür boyu dikkat etmem gereken bir şey var yani.
Peki hangi hareketleri yapmakta zorlanıyor?
Özellikle oturup kalkarken, işte bir şeyler giyip çıkartırken çok sorun oluyor. Şimdi dizide bir iki üç günlük ara var. O zamana denk geldi tam. Yani hastalıklar böyle boş zamanlarda çıkarmış ya. Tam o zamana denk geldi Allah'tan. Şimdi bakalım inşallah geçsin diye bekliyorum.
Sporun her türlüsüne yoğun ilgi duyan bir isim Berk Oktay. Bakın hangi sporlar favorisi onun.
E, at binmeyi çok seviyorum ben. Zaman buldukça. E, bir de benim arabalara karşı bir e, otomobil sporlarına karşı tutkunluğum var. Bunları gidermek için zaman bulabilirsem tabii ki de bir şeyler yapıyorum. Yolları pist haline getirmeden, e, pistlere giderek birazcık e, hızlı araba kullanma hevesimi pistlerde gidermeye çalışıyorum.
Hız tutkusu var anlaşılan. Bu arada onu gece hayatında da pek sık göremez olduk. Hayırdır, var mı bir sebebi?
Her insan gibi aslında, her insan kadar tabii ki de gezip eğlenmeyi seviyorum. Ama bir şeyleri dozunda yapmak gerekiyor. E, açıkçası hani kulüp çıkışlarında fazla görüntü vermeyi ben çok fazla sevmiyorum.
Gelelim aşk hayatına. O nasıl?
Aşk hayatı donuk durumda şu an. <laughs>
Sevgilisi Merve Şarapçıoğlu ile ilişkisi ne durumda? Ayrıldığı söyleniyordu da.
Ayrılık demeyelim. Ee, her insanın hayatında yaşayabileceği süreçler var. Ben de böyle bir sürecin içerisindeyim şu anda. Bakalım. Her insanın kendi hayatıyla alakalı vermesi gerektiği kararlar var.
Yoksa yeni aşklar mı var?
Ben kızarmaya başlıyorum değil mi? Yok, daha e, dediğim gibi yeni bir şey de olursa zaten haberin olur.
Neyse fazla zorlamayalım yakışıklı oyuncuyu. Zaten konuyu da kendisi değiştiriyor. Bakın programımızın sıkı bir takipçisi olan Berk Oktay, muhabirimiz Hasan Kocabıyık'ın İbrahim Kendirci ile olan futbol maçını izlemiş.
Gol! Gol geldi. bir sıfır.
Vallahi şanslı ya. Vallahi şanslı ya.
Haberi izleyen Berk Oktay Hasan'a meydan okuyor.
İbrahim Kendirci ile yaptığı röportajları seyrettim. Çok güzel. Onun kadar hafif değilim ama. Sana da söyleyeyim buradan. Ama berabere falan biraz zor kalırsın. İstersen bir gün oynarız.
Hodri meydan.
Hodri meydan.
Öyle meydan okuyup geri çekilmek yok Berk Bey. Varsa bir iddianız görelim en kısa zamanda. Ama hemen söyleyelim, muhabirimiz Hasan da pek boş değil bu konuda.
Çek çek.